Evet beyler, şimdi yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi gece güncellemesiyle bütün görevler sıfırlandı. Hem bir artı bir etkinliği geldi. Yani mesela şimdi altmış altı levelim ben. Level atladığım zaman altmış sekiz olacağım. Hem de işte görevler sıfırlandığı için biz arkadaşlar Narun Tower görevlerini yapmaya başladık. Böyle sıra sıra hepsini alıp yapıyorum. Ben yaptıktan sonra yine size aralarda gösteririm. Şimdi hepsini göstereyim çünkü uzun sürecek. Sıkıcı olmasın. Evet beyler, şimdi Narun Tower'daki görevleri Grave Bana'ya kadar yaptık. İşte X P'de yüzde on sekiz buçuk oldu. Bundan sonrası artık ikimizi zorlamaya başladı böyle bayağı. O yüzden yarın orada bir grup arayıp hani yapanları, çünkü şu an gece olduğu için çok fazla yapan yok ama yarın öğlene doğru orada yapanlar olur. Onlarla beraber devam edeceğiz. Şimdi işte Lunaskar Kingdom'daki görevleri yapmaya çalışacağız. Bakalım onu yapmaya başlarsak yine girerim ben videoya. Evet beyler, şimdi Lunaskar Kingdom'da da işte Cerberus görevini falan yaptık. Takımca yapılacak. Bir işte Narun Tower'daki o en üstteki görevler kaldı. Onları da bu saatte kimse yok orada. O yüzden ikimiz de çok zor yaparız. Hatta yapamayız belki diye hiç yapmadık. Şimdilik bırakacağız. Şöyle bir tane Narun Stone çıktı. Bunu satarız. İyi oldu bu. E, şu anlık böyle. X P'de ne kadar olmuş? otuz dört nokta sıfır dokuz oldu. Yarın Narun Tower'da eğer grup bulabilirsek oradan devam edeceğim. Evet beyler, şimdi sabah oldu. Bütün gece şeye bırakmıştım ben. Yatmadan önce daha doğrusu, bütün gece değil. İşte kardeşim bırakmıştı fishing'e. Fishing de artık on level oldu sonunda. Bir de o yatmadan önce şöyle görevleri göstereyim işte. Bütün böyle kolay görevlerin hepsini yapmış tek başına. Gece yatmadan işte sabaha kadar falan. Şimdi yapacağımız şey Laskar şeydeki görevler kaldı sadece, yani Laskar'da beraber yapacağımız görevler kaldı. Onları da bugün yapacağım zaten. Şöyle bu kadar da malzeme çıkmış gece balıktan. Şimdi bunları hemen bir ışınlanıp depoya koyalım. Bir de şeyi göstereceğim işte dünkü kazımdan neler çıktığını falan. Onların bir hesaplamasını yapacağız. Şunları bir depoya koyayım ben ilk başta. Şöyle. Tamam, şimdi arkadaş S S'ini atmıştı. O S S şu an gelecek karşınıza. Ben de işte o malzemeleri ne kadar olursa hepsini alayım şuradan. Sonra onun bir hesaplamasını yapalım. Ne kadar para edecek falan diye. Kaç varmış? elli. yüz altmış sekiz asparagus. E çok da fazla bir şey kazamadık bunları yaparken. Dediğim gibi dün gece şey oldu zaten. Oyuna bir reset geldi. Güncelleme falan oldu. Bayağı bir giremedik. Girdikten sonra da görevlerin hepsi yeniden sıfırlandığı için full görev yaptık yani. O yüzden çok fazla kazım olmasa da gene ideal bir kazım olmuş. Şöyle bunların hepsini alıp sonra bir hesaplayayım ben.
yirmi, on dört, elli iki. Tamam, aldım hepsini. Şimdi şunları bir hesaplayalım. Rockstone'lardan başlayayım. Rockstone. En ucuz otuz, otuz yediye koymuşlar. Hadi biz de öyle koysak, fiyatlar da artmış bu arada biraz. Biz de öyle otuz yediye koyarız. yüz altmış çarpı otuz yedi. beş ve dokuz yüz yirmi. Şimdi Pinewood'a geçelim. Pinewood. O ne kadarmış? ona koyan var. Biz de on bire falan, hatta on bir buçuğa koyarız. iki yüz iki çarpı on bir buçuk. Bu da iki bin üç yüz K yapıyor. Oak kutulara bakalım. Şöyle bunlar hep satılmış. yedi buçuğa falan. Yani herhalde aynen. Kaç tane var? yüz elli iki çarpı yedi buçuk. Bu da bir yüz K yapıyor. Sonra ne var şöyle iyi para edebilir. Buharları. Sonra küçük teferruatları, onları ben hemen hızlı hızlı hesaplayacağım. Şimdilik size şöyle biraz daha iyi para edecekleri hemen burada hesaplayayım. Onları daha çok hızlandırarak hesaplarım. Bunları da on sekiz buçuğa koyarız. Aynen. elli iki çarpı on sekiz buçuk. Bu da dokuz yüz altmış iki K. Bir de domates falan var. Şunları ben hemen hızlıca hesaplayayım. Zaten size de. Abi de onion hesaplayayım ya. Şu onion edebilir. Onion. O da on beş buçuğa falan koyarız onu da. yüz otuz beş çarpı. Gerçi onion'u biz satmayacağız ama ben, ben siz satarsınız falan diye ben hesaplıyorum. Bunları normalde ben satmayacağım. Haberiniz olsun yani. Çünkü harvesting malzemelerin hiçbirini satmıyoruz dediğim gibi diğer videoda söylemiştim. Bu da iki M ediyor. Ben diğerlerini de şöyle hemen hızlı hızlı hesaplayayım. Onları da size gösteririm hızlandırılmış bir şekilde. Sonra bir toplam ne kadar olduğunu gösteririm. Tomatoya bakalım bir.
Evet beyler, hepsini hesapladım. Zaten siz ekranda gördüğünüz toplam ne kadar para ettiğini. Yani dünkü kazımdan bu kadar kar etmiş olduk. Dediğim gibi çok fazla yapamadım çünkü dün gece işte dediğim gibi şeyler, görevler sıfırlandığı için full görev yaptım. Yine hiç yoktan iyidir yani bu da. Şimdi ben bir cooking malzemeleri topluyorum. Onları bir hepsini şöyle envantere ayarlayayım. Sonra bir gene şey basmaya başlayacağız. Carrot soup'la tomato soup basmaya başlayacağız. Şu ayarlayayım ben envanteri, geliyorum hemen. Beyler şimdi ben arkadaşa en son malzemeleri vermiştim ya satsın diye. Onlardan olan bütün paralarla carrot ve tomato almış. Yani şu an hiç para kalmadı arkadaşlar bizim, benim alacağım. Direkt o yüzden o carrot'la tomatoları bana versin. Bakalım ne kadar alabilmiş. Ben de elimdekileri depodan almıştım zaten, bu kadar var. bin beş yüz tane domates. dokuz yüz elli dört tane de carrot, bayağı iyi. Hemen şöyle alalım şunları. Bir de ben işte süttür falandır onları bir hesaplayayım ne kadar gerekeceğini. Onları da şu butter'ları falan hepsini alayım. Ondan sonra bir basmaya başlarken yine videoya gireceğim. Evet şimdi işte ne kadar ne gerektiğini hesapladım. altı yüz elli beş tane butter gerekiyor. yüzer tane zaten şunlardan varmış bende. Şimdi milk'le cooking potları da altı yüz elli beşe tamamlayacağım. Yani beş yüz elli beşer tane daha alacağım. Hemen şöyle girip alalım. beş yüz elli beş. beş yüz elli beş. Satın aldık. Tamam. Şimdi U'ya giriyoruz. Crafting. Buradan cooking'den basmaya başlıyorum. Dediğim gibi yine bunlar sürecek bayağı basması falan. O yüzden ben basıldıktan sonra yine girerim videoya, gösteririm size X P'nin ne kadar olduğunu. Şu anlık X P yüzde yirmi dört, on dört bin beş yüzde. Evet beyler, carrot soup'ları basmak bitti. Ben domatesleri basmaya başlamıştım. Videoyu açmadım. Şimdi göstermek için bir açayım dedim. yüz otuz iki tane kaldı onu da yapmak için. Bittikten sonra bakalım X P çok az kalırsa böyle level atlamaya biraz daha alacağım. Level atmaya, atlatmaya çalışacağım yani bugün. Evet beyler, şimdi elimdeki tomatolar bitti. Arkadaş birazcık daha almış. Bu arada fiyat olarak tomatoları altı buçuk K'ya kadar, şey carrot'ları da dokuz K'ya kadar olan fiyatlardan almış. bin tane daha şimdi var. Bunları da basacağız. Ben alayım bunu da. Ha bir de parayı işte vermiştim ben ona alsın diye. Kalan parayı da geri verdi. Kaç tane basacaktık? iki yüz elli tane şey alacağım.
Yapalım. Bir de butter alayım depodan. Böyle U'ya geçip yine ben craft'ı başlatıyorum. Level atlayınca yine ben videoya girerim. Evet beyler, şimdi cooking sonunda dokuz level oldu. Birazcık böyle malzeme kaldı elimde. Onları şu anlık basamayacağım. Biraz zaman olarak s- kısıtlı olduğu için hemen hızlıca halletmeye çalışıyorum. Şu supların hepsini arkadaşa vereceğim şimdi ben. İlk baş şunları bir depoya koyayım. Kalan malzemeleri. Bunları koy depoya. Butter'ları buraya koy. Sütü buraya koy. Bunu da buraya. Şu depodaki supları da alayım. Tamam. Şimdi bunları vereyim. O satacak. Satıldıktan sonra işte ne kadar fiyat ettiğini falan S S'leriyle ya da şeyleriyle bana gösterir. üç yüz otuz altı. Yani böyle bugünlük de video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada Discord kanalımız da açıldı. Şey kısım şey kısmından bulabilirsiniz, yani hakkında kısmından oradan tıklayıp girebilirsiniz girmek isteyenler. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.